Tuz, vücudun düzgün çalışması için gerekli olan bir mineraldir. İşte tuzun faydaları ve zararları. Faydaları: bir. Sıvı dengesini sağlar. Tuz, vücutta sıvı dengesinin korunmasına yardımcı olur ve hücrelerin fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için gereklidir. iki. Sinir iletimi. Sodyum, sinirlerin beyin ve vücut arasındaki sinyalleri iletmesine yardımcı olur. üç. Kas fonksiyonu. Kasların kasılmasında, gevşemesinde rol oynar. dört. Tansiyonu dengeler. Vücudun uygun miktarda sodyuma ihtiyacı vardır. Düşük sodyum tansiyon düşüklüğüne neden olabilir. beş. Elektrolit dengesi. Tuz, elektrolit dengesini sağlamak için gereklidir. Terleme sırasında kaybedilen elektrolitleri yerine koyar. Zararları: Bir yüksek tansiyon, hipertansiyon, aşırı tuz tüketimi kan basıncını yükselterek hipertansiyona yol açabilir. iki. Kalp hastalıkları. Yüksek tansiyon uzun vadede kalp hastalıkları riskini artırabilir. üç. Böbrek sorunları. Fazla tuz tüketimi böbreklerin fazla çalışmasına neden olur ve böbrek fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir. dört. Su tutulması. Aşırı tuz alımı vücutta su tutulmasına ve ödem oluşumuna yol açabilir. beş. Kemik sağlığı. Aşırı tuz tüketimi kemiklerden kalsiyum kaybına neden olarak osteoporoz riskini artırabilir. Tuz tüketiminde dengeyi sağlamak önemlidir. Fazla tuz tüketimi ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceği gibi yetersiz tüketim de vücut fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir.